Oyumun önemi nedir? Ben ve benim gibi ilk kez oy verecek yaşıtlarım niçin size oy vermeli?
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığımız için bizim Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, kurtarıcısı Mustafa Kemal'in gençleri sizlersiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sizler yüceltecek ve yaşatacaksınız. Size bir görev var ve özgürlüklerin yaşandığı, istediğiniz partiye oy verebileceğiniz bir ortamda yaşamanız dileğiyle düşüncelerinizi kendiniz karar verin. Ama yerel yönetimlerde de mahallenizde, ilçenizde, ilinizde ve büyük şehirde kimin yönetmesini istiyorsanız öyle kullanın. Ama tabii ki herkesin başkanı var burada. Oyunuzu bana kullanın. <laughs> Şimdi duyduğumuz gençler yurt dışına gitmeye çalıştığı bir ülke değil. Ülkemizde Cumhuriyet'in değerlerine, atamızın devrimlerine inanarak azim ve kararlılıkla yürümek mecburiyetindeyiz. O da sizlerle olacak. Mustafa Kemal'in askerlerisiniz. Yani biz zaten öyleyiz ama sizler de genç nesil, sizler çok önemlisiniz.